Arkadaşlar bu föyümüzde Michelson-Morley deneyinin sonuçlarını açıklayıp Einstein'ın özel görelilik kuralına bağlı olarak göreli zaman ve göreli uzunluk kavramlarıyla kütle enerji eşdeğerlerini açıklamaya çalışacağız. Newton mekaniği uzay ve zamanı tek düze düşünmüş, uzay ve zamanın farklı eylemsiz referans sistemlerinde değişmediğini söylemiştir. Buradaki eylemsiz referans sistemi durağan veya sabit hızla harekete devam eden sistemlerdir. Örneğin durmakta olan ve düzgün doğrusal hareket eden bir vagon eylemsiz referans sistemidir. yirminci yüzyılın başlangıcına kadar geçerliliğini sürdüren bu fiziğe klasik fizik denilmektedir. bin dokuz yüzlü yılların başında atom ve atom dünyasına ait çalışmaların klasik fizik yasalarına uymadığı saptanmıştır. Örneğin klasik fizik nesnelerin hızına sınır koyamazken, yeni çalışmalarda nesnelerin hızlarının bir sınırı olduğu, yani ışık hızını geçemeyecekleri bulunmuştur. Düşük hızlarda klasik fizik yasaları geçerliliğini sürdürmekle birlikte ışık hızına yakın hareketlerde geçerliliğini yitirmiştir. Bu gelişmeler bilim insanlarını yeni arayışlar içine sokmuş, bu arayışlarla modern fizik doğmuştur. Bilim insanlarından Michelson ve Morley bin sekiz yüz seksen yedi yılında ünlü Michelson-Morley deneyini gerçekleştirmişlerdir. Mekanik dalgaların yayılması için maddesel ortam gereklidir. Bilim insanları elektromanyetik bir dalga olan ışığın da yayılması için bir ortama ihtiyaç olduğunu düşündüler. Işığın yayılması için gerek görülen bu ortama esir dendi. Uzayın her yerinin kütlesi olmayan bu esir maddesiyle dolu olduğu düşünüldü. O dönemdeki bilim insanları eğer bu esir maddesi varsa ışığın ilerleme hızı dünyanın dönüşü yönünde ise hız artmalı, zıt yönde ise azalmalı diye düşündüler. Michelson ve Morley ışık hızındaki beklenilen bu değişimi ölçmek ve esir ortamının varlığını tespit etmek için kendileri tarafından icat edilen ışığın girişimini ölçen interferometreyi kullanmışlardır. Bu deneyde yarı geçirgen ve tam yansıtan bir ayna, ışık kaynağı ve interferometre kullanılır. Bu deneyde ışık kaynağından çıkan tek dalga boylu ışık ışını yarı geçirgen aynada ikiye bölünür. Biri tam yansıtıcı A, diğeri ise tam yansıtıcı B aynasına çarparak geri dönerler. Eğer dikkat edilirse her iki ışık ışında gözlemciye gelinceye kadar dört D kadar yol almaktadır. Geri dönen ışınlar interferometreye ulaşır. Gözlemci ışık ışınlarının yapıcı girişim yaptığını görürse iki ışık ışını kaynaktan çıktıktan sonra gözlemciye aynı anda ulaşmış. Eğer yıkıcı girişim yaparlarsa ışık ışınlarından biri gecikmiş olacaktır. Deney düzeneği döndürülerek birçok kez tekrarlandığında yapılan deneylerin tamamında yapıcı girişim gözlenmiştir. Buna göre Michelson ve Morley ışığın hızlanmadığını ve yavaşlamadığını, dolayısıyla esirin varlığına dair bir kanıt olmadığı sonucuna varmışlardır. Hatta uzun yıllar farklı yerlerde bu deneyi tekrarlamışlar ama her seferinde aynı sonucu bulmuşlardır. Michelson-Morley deneyinin sonucuna göre ışık tüm doğrultularda aynı hızla yayılmaktadır ve ışığın yayılması için bir ortama yani esire ihtiyaç yoktur. Bu deneyden sonra esir düşüncesi ortadan kalkmıştır. Michelson-Morley deneyi gibi çalışmalarla ışığın hızının bağıl hareketten bağımsız olduğu görülmüştür. Yani ışık kaynağının hareketi hangi yönde olursa olsun ışık hızı değişmemektedir. Einstein bin dokuz yüz beş yılında özel görelilik kuramını iki ana postülat üzerine bina etmiştir. Birincisi, fizik yasaları hiçbir eylemsel, eylemsiz referans sisteminde değişmez. İkincisi, ışık hızı ışık kaynağının ve gözlemcinin hızından etkilenmez. Işık tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynı ve yaklaşık üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye. Işığın saydam ortamlarda hızı değiştiği sanılabilir. Ancak durum böyle değildir arkadaşlar. Işığın cam gibi saydam ortamlarda hızı değil, ortalama hızı azalır. Bunun sebebi de bir saydam ortamdan ışık diğer bir saydam ortama geçerken bu geçiş sırasında yaşadığı gecikmeden kaynaklanır. Yani ışığın hızı sabittir. Evet, örneğimize bakarsak, şekildeki özel araç ışık hızının sıfır bir katı hızla ilerlerken araçtaki araştırmacı iki elindeki fenerle geri ve ileri yönde ışık tutuyor.
Buna göre K ve L ışınlarının yere göre hızları aşağıdakilerin hangisi gibidir? Evet, e, ikinci postülatı neydi arkadaşlar Einstein'ın? Işık hızı ışık kaynağının ve gözlemcinin hızından etkilenmez. Yani üzerindeki aracın hızı ışıkların hızını etkileyemeyeceği için her iki ışık kaynağının hızı da C olacaktır diyoruz. Aşağıdaki yargılardan hangileri Michelson-Morley deneyinin sonuçlarından biridir? Evet, Michelson-Morley deneyinin sonuçlarını hatırlayalım. Ne diyordu? Işık tüm doğrultularda aynı hızla yayılmaktadır. Işığın yayılması için bir ortama ihtiyaç yoktur. O zaman şıklara bakalım. Işık hızı nesneler için bir sınır değere sahiptir. Bunları, bunu Michelson-Morley denem, söylemiyordu. Işık saydam ortamlarda daha yavaş ilerler. Bu da sonuçlarından değil. Işığın yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Bu zaten tam tersi. Işık atomları iyonlaştırabilir. Bundan da bahsetmiyorlar. Işık dünyanın hareketinden etkilenmez. Evet, çünkü ışık tüm doğrultularda aynı hızla yayılmaktadır deniyor. O zaman D şıkkı diyoruz. Yukarıdaki yargılardan hangileri Michelson-Morley deneyi ile Einstein'ın özel görelilik ilkeleri için ortak görüştür? bir. Işığın yayılırken hızının değişmemesi. Evet, her ikisi de bunu söylüyor. iki. Fizik yasalarının tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynı sonucu vermesi. Bunu Einstein sadece söylüyor. üç. Işığın yayılması için kendine özgü bir ortama ihtiyacının olmaması. Bunu da Michelson-Morley deneyinde söylemişti. Cevabımız yalnız bir. Einstein'a göre uzay ve zaman mutlak değil, gözlemciye göre değişmektedir. Einstein, ışık hızına yakın hareket eden nesnelerin boyunda, üzerinden geçen zamanda, enerjilerinde ve momentumlarında değişmeler olduğunu ifade etmiştir. Ancak ışık hızına yakın hızla hareketlerde nesnelerin kütleleri değişmez. Evet, şimdi göreli uzunluğu inceleyelim. Einstein, Lorentz dönüşümlerini kullanarak cisimlerin ışık hızına yakın hareketlerinde yerde durgun gözlemciye göre hareket doğrultusundaki boyutlarının kısaldığını ifade eder. Bir cismin durgun boyu mutlak boyudur. Yerde duran gözlemciye göre ışık hızına yakın hareket eden cismin kısalmış boyuna da göreli boy denir. Bir cismin hızı ışık hızına yaklaştıkça boyu da kısalır.
Boyutları durgun iken şekildeki gibi A ve B olan dikdörtgen levha artı x yönünde ışık hızına yakın sabit bir hızla hareket ederse durgun gözlemci A ve B uzunluklarının nasıl değiştiğini gözlemler. Ee, uzunlukta harekete paralel uzunlukta boyda bir değişme vardı. Cisim artı x yönünde hareket edeceği için bu harekete paralel olan boy B. Yani B'de bir değişme gözlemleyeceğiz. Ve ne yapıyordu boy? Kısalıyordu. O zaman B'nin küçüldüğünü göreceğiz. Harekete doğrultusuna dik olan boydaysa bir değişme olmayacaktır arkadaşlar. O halde cevabımız B şıkkı olur. A gözlemcisi ışık hızına yakın hızla ilerleyen uzay aracının içinde. B gözlemcisi ise yerde durgundur. Aracın durgun boyu yani mutlak boyu L'dir. Buna göre araç ok yönünde ışık hızına yakın hızla hareket ederse A ve B gözlemcileri aracın boyunu nasıl görürler? Şimdi aracın içindeki gözlemci boyun değiştiğini fark etmeyecektir ya da ona göre değişmeyecektir. Ancak değişimi kim gözlemliyordu? Yerde durgun olan gözlemci e, fark edebiliyordu. O zaman B aracın boyunun kısaldığını görür, yani L'den küçük olduğunu görür. A ise aracın içindeki gözlemci ise aracın boyunu yine aynı uzunluğunda algılar. Cevabımız A şıkkı olur. Yere göre durgun olan trene şekildeki gibi dik doğrultuda bakan A, B, C gözlemcilerinden hangileri ışık hızına yakın V hızıyla hareket eden trenin boyutlarından bazılarını durgun boyuna göre kısalmış olarak görür? Harekete paralel olan boy trenin uzunluğudur arkadaşlar. Yani ışık hızına yakın bir hızla hareket ederken trenin uzunluğunda bir kısalma göreceğiz. A'dan bakan gözlemci trenin arka kısmını gördüğü için uzunluğunu fark edemeyecektir değişip değişmediğini. Ama yukarıdan B ve yan taraftan C'den bakan gözlemciler trenin uzunluğunun değiştiğini fark edeceklerdir. Cevap E şıkkı. Durgun vagonun içerisinde duran bir gözlemcimiz M üssü, dış ortamda duran gözlemcimiz M olsun. Vagonun zemindeki ışık kaynağından çıkan ışığın H kadar yukarıdaki tavana ulaşma süresi her iki gözlemci içinde eşit ve H bölü C kadardır. Ancak vagon V hızıyla ilerlerken gözlemciler olayı birbirinden farklı algılar.
İçerideki M üssü gözlemcisi yine ışığın direkt düşeyde H kadar yol aldığını algılayacağı için süreyi yine H bölü C olarak ölçer. Fakat dıştaki gözlemci ışığın artık eğik yol olan X yolunu aldığını gözlemleyecektir. O zaman dışarıdaki gözlemciye göre süre, ışığın tavana ulaşma süresi X bölü C olacaktır. Burada X yolu H'tan büyük olduğuna göre delta T süresi de delta T üssü süresinden büyük olacaktır. Yani dışarıdaki gözlemci aracın içindeki gözlemciye göre ışığın daha uzun sürede tavana ulaştığını algılamış olacaktır. Bu nedenle M'nin üzerinden geçen zaman uzun, M üssünün üzerinden geçen zaman ise kısa olur. M üssü gözlemcisi M'ye göre daha az yaşlanacak, adeta zaman onun için genişlemiş olacaktır. Evet, yerde duran Alper ve arkadaşı Bora kol saatlerini ayarlayarak her ikisininki de on iki iken Bora uzay mekiği ile ışık hızına yakın yolculuğa çıkıyor. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi Alper dışarıda olduğuna göre Alper'e göre zaman ne yapacaktı? Daha hızlı akacaktı. Bora'ya göre ise zaman ne yapacaktı? Genişleyecekti. bir. Alper'in saati on iki yirmi iken Bora'nın saati on iki on beştir. Evet, burada Alper için daha hızlı akacağını söylediğimize göre Alper'e göre daha uzun zaman geçmiş olması mantıklıdır. Doğrudur. Alper'in saati on iki yirmi iken Bora'nın saati on iki yirmi beştir. Bu tam tersi olmuş olur. üç. Bora kendi üzerinden geçen zamanın genişlediğini, Alper ise Alper ile karşılaşmadığı sürece tespit edemez. Evet, Bora için zaman genişlemiştir ama Bora bunun farkını ancak Alper'le karşılaşıp zamanlarının ne kadar geçtiğini kıyaslayınca anlayabilir. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkı. Miyonların laboratuvar koşullarında durgun ömürleri kabarcık odası deneyiyle iki nokta iki mikrosaniye olarak bulunur. Dünyanın atmosferine gelen kozmik ışınlar atomlarla etkileşmesiyle miyonlar oluşur. Durgun haldeki ömrü iki nokta iki mikrosaniye olduğundan gözlemlenmesi de e, olanaksız gibi görünmektedir. Çünkü miyonların oluştuğu yerden dünya yüzeyindeki dedektörlere gelme süresi iki nokta iki mikrosaniyeden daha uzun olacağı için süre yetmeyecektir. Ancak miyonlar gözlemlenebilmektedirler.
Buna göre müyonların gözlemlenmesinin nedeni olarak bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Evet, müyonlar normalde bizim görüş alanımıza girmeden ölmüş olmaları, yok olmuş olmaları gerekirdi ama gözlemleyebiliyoruz. Demek ki müyonlar için zaman ne yapmış oluyor? Genişlemiş oluyor. Peki neden dolayı genişliyor? Işık hızına yakın hızda hareket ettikleri için. Şıklarımıza bakalım. Müyonlar oluşurken kütleleri artmakta ve yok olma süresi de artarak detektöre gelme süresinin yeterli olmasını sağlamaktadır. Kütlenin değişmediğini söylemiştik biliyorsunuz ışık hızına yakın hızlı hareketlerde. iki. Müyonlar oluşurken ışık hızına yakın hızla hareket ettikleri için ömürleri gözlemciyi, gözlemciye göre uzamakta ve detektöre gelme sürelerinin yeterli olmasını sağlamaktadır. Evet, zamanın genişlemesi burada söz konusu. üç. Müyonlar oluşurken yarıçapları artmakta ve bu da ömürlerinin uzamasını sağlamakta ve detektöre gelme süresinin yeterli olmasını sağlamaktadır. Müyonların yarıçaplarının artması ömürlerine bir katkısı olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden bunu da geçiyoruz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Einstein, M kütleli bir cismin kütlesinin tamamının yok olarak enerjiye dönüştüğünde bu enerjinin E eşittir mc kare ile bulunacağını söylemiştir arkadaşlar. Bu bağıntının sonuçlarıyla atom ve çekirdek fiziğinde çokça karşılaşılmaktadır. Örneğin mezon içinden nötrona gelen bir U karşıt kuarkı U kuarkı ile birleştiğinde neye dönüşür? Enerji olan gluona dönüşür. Bilindiği gibi gluon kütlesiz ve yüksüz bir bozondur. Benzer biçimde nötron içinde gluonlar bir karşıt U ve normal U oluşturabilirler. Nükleer santrallerde de çekirdek parçalanması sonucu kütle enerjiye dönüşür. Bütün bu olaylar E eşittir mc kare eşitliğiyle hesaplanır. Yine elektron ve pozitron, yani elektronun karşıtıydı hatırlayın pozitron. Elektron ve pozitron özel koşullarla bir araya getirildiğinde gama fotonlarına dönüştüğünü hatırlayalım ve gama fotonun da yine yük, kütlesiz olduğunu biliyoruz. Güneşte bir saniyede dört milyar ton hidrojen enerjisi, hidrojen kütlesi yok olarak ışınım enerjisine dönüşmektedir. Aşağıdaki olaylardan hangisinde enerji kütle eşdeğerliliği söz konusu değildir? Bir proton ile bir antiproton bir araya getirildiğinde kütleleri yok olarak ışınım enerjisine dönüşür. Evet, kütlelerin enerjiye dönüşmesinden bahsediyor burada. Bir uranyum çekirdeği parçalandığında oluşan ürünlerin toplam kütlesi uranyumun kütlesinden daha azdır. Demek ki e, uranyumun kütlesinin bir kısmı enerjiye dönüşmüştür. Hidrojen atomunda üst enerji düzeyinden aşağıdaki düzeye elektron indiğinde enerji farkıyla foton oluşur. Buradaki enerji farkıyla fotonun salınması elektronun kütlesinin kaybolmasından, yok olmasından kaynaklanmıyor.
Elektronun kütlesi bir alt seviyeye indiğinde yine aynı kütle. Sadece bulunduğu seviyedeki enerjisi azaldığı için bu farkı dışarıya foton olarak salıyor. O yüzden burada enerji kütle eşdeğerliği söz konusu değil. Hastanelerde P E T yönteminde vücuda verilen pozitronlar istenilen organa ulaşarak buradaki elektronlarla birleşerek gama ışınlarına dönüşür. Evet, pozitronlar ve antiparçacığı elektronlar birleşip kütle yok olup enerjiye dönüşüyor. Bir maddeye ısı enerjisi verildiğinde çok duyarlı bir ölçü aletiyle ölçüldüğünde çok az da olsa kütlesinin arttığı tespit edilir. Demek ki enerjinin burada kütleye dönüşmesi söz konusu. O zaman bunlarda da var. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki yargıların hangileri Einstein'ın özel görelilik kuramının sonuçlarından biridir? Evet, Einstein'ın özel görelilik kuramı neydi arkadaşlar? bir. Fizik yasaları tüm eylemsiz sistemlerde aynıdır. iki. Işık hızı gözlemci ve kaynağın hızından bağımsızdır. A. Işık hızı gözlemcinin hareketinden bağımsız olup sadece ışık kaynağının hareketine bağlı olarak değişir. Her ikisinden de bağımsızdı. B. Işık saydam ortamlardan geçebilir. Bu e, özel görelilik kuramının sonuçlarından biri değil. Işık metal yüzeylerde elektron sökebilir. Bu da özel görelilik kuramının sonuçlarından değil. Işık boşlukta yayılabilir. Bu da özel görelilik kuramının sonuçlarından değil. Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Evet, bunu birinci yasa olarak söylemiştir diyoruz. Durmakta olan bir uzay aracı hızlanarak ışık hızına yakın bir değere ulaşıncaya kadar geçen sürede cismin hangi niceliği yerde durgun olan gözlemciye göre değişmez? Evet, hareketi yönündeki boyu değişiyordu, kısalıyordu, hatırlayalım. Hareketi yönüne dik olan boyu, evet, bu değişmiyordu arkadaşlar. Kinetik enerjisi değişir. Üzerinden geçen zaman zamanın genişlemesi olayından değişir. Kinetik enerjisi ve hareket yönündeki boyu her ikisine değiştiğini zaten söylemiştik. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki ifadelerden hangileri Einstein'ın özel görelilik kuramının sonuçlarındandır? Evet, ışık bir ışık boşlukta yayılır. Bu özel göreliliğin sonuçlarından değildi. iki. Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Bu birinci sonucuydu. üç. Işık, ışığın boşluktaki yayılma hızı gözlemcinin hareketine bağlı değildir. Bu da ikinci sonucuydu. Cevabımız E şıkkı. Michelson-Morley deneyinin amacı bir iki üç ile belirtilenlerden hangileri olabilir? bir. Esir ortamının olmadığını ispatlamak. Deneyin sonucunda buna ulaşmışlardı ama aslında yapılış amacı bu değildi arkadaşlar. iki. Işığın hızının dünyanın hareketinden etkilenip etkilenmediğini test etmek. Evet, amaç buydu. üç. Işık hızının maddeler için sınır bir hız olup olmadığını test etmek. Bu da amaçlarından biri değildir. Cevabımız B şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi Michelson-Morley deneyinin sonuçlarından biridir? Evet, deneyin sonuçlarını hatırlarsak arkadaşlar, bir. Işık tüm doğrultularda aynı hızla yayılmaktadır. iki. Işığın yayılması için bir ortama ihtiyaç yoktur. O zaman bu sonuçlardan birini görmemiz lazım. Işığın bir kütlesi yoktur. Geçiyoruz. Işık kuantum yapıya sahiptir. Işık yayılabilmesi için esir bir ortama ihtiyaç duyar. Duymadığı ortaya çıkmıştı. Işık tüm doğrultularda aynı hızla yayılmaktadır. Evet, bu sonuçlarından biriydi. Işık bir elektromanyetik dalgadır. Bu da sonuç değildir arkadaşlar. D şıkkı. Yerde duran K gözlemcisi ile ışık hızına yakın hızla uzay aracıyla ilerleyen L gözlemcisi için bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. K gözlemcisi uzay aracının boyunu kısalmış görür. Evet, ışık hızına yakın hızla giden aracı dışarıda duran durgun gözlemci boyunu kısalmış görecekti. Doğrudur. iki. K gözlemcisi uzay aracının toplam kütlesini artmış olarak görür. E, toplam kütle zaten değişmiyordu ışık hızıyla. üç. L gözlemcisi kendi üzerinden geçen zamanı artmış olarak görür. Tam ter, e, tam tersi L gözlemcisi e, zamanın genişlediğini algılayacaktır. O yüzden bu şıkkı da geçiyoruz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. Bir uzay mekiğinin eni A, boyu B'dir. Bu mekik ışık hızına yakın artan hızla şekildeki gibi yükseliyor. Bu sırada durgun P gözlemcisi mekiğin A ve B uzunluklarını nasıl gözlemler? Dışarıdaki durgun gözlemci ışık hızına yakın hızla hareket eden aracın hareket doğrultusundaki boyunu, uzunluğunu kısalmış olarak görüyordu. Hareket doğrultusundaki uzunluğu da B uzunluğudur. Bunun kısa olarak algılayacak. Harekete dik olan uzunluğu ise değişmeyecektir. O zaman cevabımız C şıkkı olur. Işık hızına yakın hızla ilerleyen şekildeki P cismi dış referans sistemindeki gözlemciye göre A uzunluğu arttığına göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Evet, dış referans sistemindeki gözlemci dediği dışarıda duran gözlemci. A uzunluğunu arttığını görüyor. Şimdi normalde ışık hızına yakın artan bir hızla gittiğinde aslında uzunluğun azalması gerekirdi. Bu uzunluğun arttığını görüyorsa demek ki araç yavaşlıyor.
Evet, cisim yavaşlıyordur diyor ikinci şıkta. Doğrudur. Peki e, hangi boyun değiştiğini görüyor? A uzunluğu. Demek ki A düşeyde olduğu için artı Y yönünde ya da eksi Y de olabilir aşağıya doğru. E, cisim Y ekseni üzerinde ne yapıyor? Hareket ediyor. E, o zaman hareketi Y ekseninde ise harekete dik olan B uzunluğu ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir arkadaşlar. Yani birinci öncülü geçiyoruz. üç. Cismin kütlesi artıyor. Cismin kütlesi zaten değişmezdi. Cevabımız B şıkkı olur. Aynı yerde olan dört özdeş X, Y, Z, T araçlarındaki Alp, Nil, Ege, Ece aynı fizik deneyini yapıyorlar. Deney düzenekleri tamamen aynıdır. Deney yapılırken X aracı yere göre duruyor, Y aracı sabit ivmeli hareket yapıyor, Z sabit hızlı hareket yapıyor, T ise artan ivmeyle hareket ediyor. Buna göre Einstein'a göre hangi kişilerin yaptığı deneyin sonucu aynı olması gerekir? Evet, Einstein ne demişti arkadaşlar, hatırlayalım. Birinci postulasında fizik yasaları tüm eylemsiz sistemlerde aynıdır. Eylemsiz sistem ne demek? Duran ya da sabit hızla hareket eden sistemler. O zaman duran ve sabit hızla hareket eden sistemlerde deneyin sonuçlarının aynı olmasını beklerim. Bu da Alp ve Ege olacaktır. B şıkkı. X Y dik koordinat sisteminde durgun haldeki O merkezi çembersel cismin yarıçapı R'dir. Bu çembersel cisim artı X yönünde ışık hızına yakın hareket ederse yerde duran gözlemciye göre cismin şekli hangisi gibi olabilir? Artı X yönünde hareket ediyorsa harekete paralel olan şu çizmiş olduğumuz çapta kısalma olacaktır. Harekete dik olan çapta ise bir değişme olmasını beklemiyoruz. O zaman cevabımız E şıkkı gibi olacaktır. yirmi yaşındaki ikiz kardeşlerden Duru dünyada beklerken Berk uzay aracıyla bir galaksiye özel bir görev için yola çıkıyor. Uzay aracı ışık hızına çok yakın bir hızla hareket ediyor. Berk işini bitirip dünyaya aynı şekilde geri dönüyor ve kardeşi Duru ile karşılaşıyor. Berk Duru'nun yanında çocuğunun olduğunu görüyor. Duru, sen gittikten bir yıl sonra bir çocuğum oldu, şimdi dört yaşında diyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi Berk gittikten bir yıl sonra çocuğu olduğuna göre ve şimdi de dört yaşında olduğuna göre Duru için beş yıl geçmiş demektir.
Evet, hatırlarsak ışık hızına yakın hızla giden araçta bulunan gözlemci için zaman ne yapıyordu? Genişliyordu. Yani onun için daha az geçmiş oluyordu. O zaman Duru'ya göre beş yıl geçtiyse Berk'e göre beş yıldan az geçmiştir bu süre. Bir, kardeşler karşılaştığında Berk'in yaşı otuz olabilir. beş yıl geçmiş, Duru yirmi beş yaşında. Berk daha küçük olmalı, otuz olmamalı. Kardeşler karşılaştığında Berk'in yaşı yirmi iki olabilir. Duru uzaklaşan uzay aracının boyunun kısaldığını gözlemler. Evet, ışık hızına yakın hızla hareket eden araçlara dışarıdan bakan gözlemci boyunun kısaldığını algılayacaktı. Bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkı olur.